Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey bütün güzelliğiyle akıp gidiyordur. Ee, gördüğünüz gibi yine deste seçli bir video yapacağız ve bu video yine sizden gelenler, sizden gelen istekler doğrultusunda hazırlandı. Şimdi geçmiş geçmişte kalacak mı? Hayatımıza yeni aşk girecek mi? Sil baştan yapabilecek miyiz? Bu soruları soracağız destemize. Öncelikle her zamanki gibi sizin pudra desteğe ya da mor ya da artı deste diyelim. Artı desteğe odaklanmanızı rica edeceğim. Bakalım desteden alacağımız mesajlar ne? Bize hangi mesajları verecek? Gerçekten geçmişi silmeyi başaracak mıyız? Güzel mesajlar alacak mıyız? Yeni bir aşk kapımızı çalacak mı? Ya da geçmişten birisi gelip yeniden mi kapımızı çalacak? Ama biz geçmişi silmek istiyoruz. Herkesin bu videoda yeni aşk isteyen, her şeyi sil baştan yapmak isteyen herkesin, bu niyette olan herkesin dileklerinin gerçekleşmesini istiyorum. Ve e, biliyorsunuz ben videolarımı zamansız zamana niyetle çekiyorum arkadaşlar. Ve yine zamansız zaman videosuyla karşınızdayım. Yani ne demek bu? İstediğiniz zaman. Bu sene, önümüzdeki sene Allah ömür verdikçe ne zaman dinlerseniz o anın enerjisine bürünecektir kartlar. O yüzden ben pudra desteğiyle başlayayım. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz artı desteği böyle alalım kenara. Şöyle bırakalım. Pudra desteği de benimle beraber odaklanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına. Geçmiş geçmişte kalacak mı? Yeni aşk kapımızı çalacak mı? Kolektifin sorusuna cevap olması dileğimle. Yeni aşk kapımızı çalacak mı? Hadi bakalım. Güzelce şöyle ayıralım. Sizden odaklanmanızı istiyorum kartlarıma. Güzelce. Geçmiş geçmişte kalacak mı? Yeni aşk kapımızı çalacak mı? Ben sizin göreceğiniz şekilde yine ayarlayacağım sevgili arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar, sizler de bir e, tarot danışmanlığı ya da katina deste danışmanlığı almak isterseniz ya da Duygu Hanım ben de tarot okuyucusu olmak istiyorum, eğitim hakkında bilgi alabilir miyim derseniz her videonun altındaki açıklamalar kısmında yer alan WhatsApp iletişim numarasından yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle siz görebiliyor musunuz? Sanırım şurayı göremiyorsunuz. Şöyle yapsam daha faydalı olacak görünüm. Evet. Düzgün bir şekilde koymaya çalışalım.
Evet. Yeni aşk kapımızı çalacak mı dedik. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar, görüyor muyuz? Hah, tamamdır, görüyoruz. Şimdi e, pudra desteği seçen arkadaşlarım için aslında siz gerçekten kendi ayakları üzerinde duran, kimseye bir minneti olmayan, e, evli olan arkadaşlarım için söylüyorum, eğer çocuğunuz varsa tek başına ona annelik ya da babalık yapabilecek yapıda bir insansınız. Yani sizin gerçekten bu dünyada e, haksızlığa uğradığınızı söyleyebilirim. Yaşadığınız ilişkinizde, yaşadığınız evliliğinizde haksızlığa uğramışsınız, verilen vaatler yerine getirilmemiş, oyalanmışsınız. Belki de bir evlilik yaptınız, boşandınız ancak bir, bu ilişkiden bir hayır göremediniz ve kurtulmak istediniz. Ee, geçmişten çok yara almışsınız. Yani her şeye rağmen direniyorsunuz ama hani Allah bana yardım eder. Gerçekten bu olayda en hayırlısı bu işten sıyrılmak için e, kesinlikle ayrılmak ve yolları ayırmak, kendine yeni bir hayat kurmak diyorsunuz. Şimdi yolda olan, gelen maddi manevi olarak size güzel bir teklif var ve aklınızda e, olan kişiyi, size acılar çektirmiş olan kişiyi unutturacak. Artık sorgulama yapmak istemiyorsunuz. Artık her şeyi dönüp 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 aynı şeyleri yaşamak istemiyorsunuz ve bunun için de elinizi açıp dua ediyorsunuz. Gerekirse şehir değiştirmek istiyorum. Yani ben kararımı verdim. Ben kimsenin üçüncü kişisi olmak istemiyorum. Ben her zaman arka planda olmak istemiyorum. Ben her zaman ön planda sevilen, sadakatle saygı duyulan kişi olmak istiyorum. Bunun için de bana gelen kendinden emin bir şekilde gelsin. Bunu istiyorum diyen yapıda bir kişisiniz. O yüzden kendi iç sorgulamalarınızı yeteri kadar yapmışsınız. Ee, belki karşınıza çıkacak olan kişiyle su grubundan olabilir bu arada arkadaşlar. Su grubu ya da ateş grubundan birisi olabilir karşınıza çıkacak kişi. Ve kendinden emin gelsin, bana hediyeyle gelsin, bana kalbini hediye etsin. Bana gerçekten somut, kalıcı, güzel bir teklifle gelsin, başım gözüm üstüne diyorsunuz. Ve pudra desteği seçen arkadaşlarım için Ee, en başta bir pat diye bir imam nikahı ya da dini nikah olabilir. Hadi gel sana e, nikah kıyıyorum diyebilir. üç ay içerisinde e, gerçekten istediğiniz kişi size doğru gelebilir. Ama bu arada yani bu yeni aşkı beklerken eskilerden de bir şeyler depreşebilir. Eskiden de birileri bir şeyler hissedip tekrardan nasıl olsa o cepte deyip çıkıp gelebilir. Lütfen onlara prim vermeyin. Ee, tekrardan aynı hatayı yapmayın. Ölmüş bir şeyleri diriltmeye çalışmayın ve aynı hataları defalarca yapmaktan vazgeçin. Kararınızın arkasında durun. Maddi manevi çok güzel bir e, başlangıç olabilir ve bu sizin elinizde sevgili arkadaşlar. Gerçekten gördüğüm kadarıyla Uzaklardan gelen bir kişi olabilir. Yurt dışına, yurt dışı bağlantılı bir kişi olabilir. Yurt dışına gidebilirsiniz. Şehrinizi değiştirebilirsiniz. Pat diye bir evlilik olabilir. Geçmişe karşı şu anda direniyorsunuz zaten. Ama bu gücünüzü yerinde kullanırsanız, kararınızdan dönmezseniz, vazgeçmezseniz yaşadığınız haksızlıklar, ihanet, gerçekten sırtınızdan bıçaklanma, yapılan haksızlıklar, her şey geride kalabilir. Bu sizin elinizde. Yani pudra desteği seçen arkadaşlarım için söyleyebileceğim şey şu. Lütfen kararınızın arkasında durun. İkinci planda ya da üçüncü kişi olmaktan vazgeçin. Siz daha değerlisiniz. Siz bunların hiçbirisini hak etmiyorsunuz. Her zaman arka planda olmaktan yorulmuş olabilirsiniz. Artık yeter, dayanamıyorum diyebilirsiniz. O yüzden sevgili arkadaşlarım, yani bu bir senelik süreç içerisinde geçmişle tamamen bağlarınızı koparabilirsiniz ve bu bir senelik süreç içerisinde hayatınızda bir bakmışsınız evlenmişsiniz, bir bakmışsınız ciddi ciddi bazı yollara giriyorsunuz ve ciddi adımlar atıyorsunuz. O yüzden eğer e, daha önceden başından bir evlilik geçmiş olan arkadaşlar şu anda bu videoyu izliyorsa çocuğunuzla beraber korktuğunuz yeni bir hayata adım atacağınızı ve güneşin yeniden e, hayatınıza doğacağını ve her şeyin çok güzel olacağını size söyleyebilirim. Hayatınızdaki o korkularınız, gerçekten yine aynı şeyleri yaşar mıyım düşüncelerini bir kenara bırakın, bunlardan kurtulun. Yaklaşık üç aylık bir süre içerisinde e, güzel açılımlar, güzel kavuşmalar, güzel birliktelikler olacağını söyleyebilirim. Kararınızdan vazgeçmeyin yeter. Çünkü e, gerçekten bazı şeyler defalarca tekrarlandığında artık laşkalaşmış oluyor. E, Pudra Deste'de güzel mesajlar vardı sevgili arkadaşlar. Pudra Deste'ye sevgiyle teşekkür ediyoruz. Sevgiyle de alıp kabul edene de şifa diyorum. Bakın gördünüz değil mi? Sil baştan yapabilecek miyim dedim. Kartları topladım ama hemen deste altında ne var? E, Joker var. Joker ne demekti? Sil baştan. Yani her şeyi sil baştan yapabilirsiniz. Hayatınızı sıfırlayabilirsiniz. Şimdi artı destemiz için bakalım bize neler söyleyecek. Kolektifin sorularına cevap olması dileğimle. E, artı destede yeni başlangıç olacak mı? Geçmişle bağlantıyı koparabilecek miyim? Sil baştan yapabilecek miyim? Geçmişi geçmişte bırakabilecek miyim? Hadi bakalım bize neler söyleyecek artı destemiz. Evet. Bakalım artı destede neler çıkacak. Genelde hep aynı kartlar çıkıyor bugün. Bakalım neler olacak.
Ah, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir de rehber kart seçmek istiyorum. İçimden geldi. Adalet kartı. Zaten aslında deste altı bize çok şey anlatıyor. Bazı şeyler bitti ve artık bunları yeşertme, değiş, dönüş, aynı şeyleri yaşama diyor aslında. Şimdi sevgili arkadaşlar, artı desteği seçen arkadaşlarım için şu anda hayatınızda ikilemleriniz var. Sonsuza kadar böyle ikilemlerle gidemem, sonsuza kadar oyalayamazsın beni. Evet, maddi bir gücün var ama ben artık bu ilişkiden, bu aklımdaki kişiden yoruldum. Bunu gerçekten geride bırakmak istiyorum modundasınız. Ve bunun için de uzun yoldan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Bir beklentide olabilirsiniz. Çünkü siz gerçekten de barışma ümidini tamamen ayak altına atmışsınız. Artık istemiyorum. Ben yeni bir aşk istiyorum. Ben alıp başımı gitmek istiyorum. Ve ben gerçekten çok yoruldum modundasınız. Çünkü duygusal olarak o kadar çok yorulmuşsunuz ki resmen hayatınıza giren herkes aynı şeyi yaşatmış size. Duygusal olarak yorgunluklarınız var, duygusal olarak fırsatlar kaçırıyor olabilirsiniz. Güç kazanmak istiyorsunuz. Artık ben güçlüyüm, ben her şeyin farkındayım. Benim gücümü somuran insanlar benden uzak dursunlar. Keskin bir karar verdim, bir fikrim var artık. Bir fikre sahip oldum ben. Eril ve dişil olarak baktığım zaman ben daha değerliyim. Dolayısıyla ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Ve e, ilahinin kestiği o parmak, o kurallar acımaz. Ben artık barışmak istemiyorum. Ben geleceğe doğru hamle yapmak istiyorum. Ben maddi gücü yerinde olan, kendi ayaklarının üzerinde durabilen bir insanım ve çoğu şeyi başarabiliyorum. E, mücadele edebilme yeteneğim var benim. E, bu kadar kişinin bana fikir, benim fikrime bu kadar kişinin karşı çıkması da umurumda değil. Ben kendimi savunabilirim. Ben kendi gardımı aldım. Herkese karşı hani e, sen, ben tek, siz hepiniz dedikleri replik var ya, kesinlikle öyle. Siz teksiniz ama herkese de karşı dimdik ayakta durabilecek bir yapınız var. E, zaten rehber kartı içimden gelmişti, çektim. E, adalet kartı geliyor. Aslında sizin haklı olduğunuz ilahi tarafından da şüphesiz ki biliniyor. Hiç şüphemiz yok. Dolayısıyla ilahi adalet geçmişler için yerini bulacak. Geçmişte olan her şey geçmişte kalacak. Siz yeter ki barışmayın. Siz yeter ki geçmişi unutun. Geçmişte yaşadığınız kötü şeyleri unutun ve içinizdeki gücü fark edin. Çünkü bugüne kadarki gelen ilişkilerde yorgunluk sebebiniz aslında bu ilişkiyi tek başına sırtlayıp alıp götürmeniz olmuş. Bu yüzden de size söyleyebileceğim en güzel tavsiye, lütfen kendinizin değerli olduğunu bilin. Sonsuz sevgi sizin kalbinizde, sonsuz sevgi sizin iki dudağınızın arasında. Siz istediğiniz ve siz izin verdiğiniz sürece hayatınıza müdahale edebilirler. Dolayısıyla Kafanızdaki ikilemleri silin. E, ne yapacağınızı bilmez böyle hani sudan çıkmış bir balık gibi oluruz ya bazen. Resmen o haldesiniz. Lütfen biraz düzenleyin, biraz toparlayın kendinizi. Her şey yoluna girecek, buna inanın. E, çünkü aldığınız yaralar böyle artık ben bir dağın tepesine gideyim, bir ağaca yaslanayım. Kim gelir, kim gelmez hiç umurumda değil. Telefonları da kapatayım, ilişkiyi, herkesle ilişkimi de kopartayım, çıkayım gideyim, arkama yaslanıp oturayım diyorsunuz. Resmen bu moddasınız. Çünkü yorgunluk, bakın kalp yorgunluğu başka hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Kalp yorgunluğu insanı hayattan, yemekten, içmekten, her şeyden men ediyor resmen ve yoruyor. Dolayısıyla sizin için yeni bir aşk var mı? Evet var. Ama önce geçmişle bütün bağlarınızı koparıp o gücü içinizde hissetmeniz lazım. Yaklaşık altı aylık bir süre içerisinde evet belki etrafınızdakilerin karşı fikir oluşturacağı bir ilişki olabilir bu. Yani etrafınızdaki insanlar size karşı fikir oluşturabilir bu kişiyle ilişki olduğu için. Belki bu kişi evlenmiş, ayrılmış olur. Belki e, siz bekarsınız, ilk defa evlenecek olursunuz. Belki aileler karşı çıkar. Belki statü farklılıkları olur. Yani bir farklılık olabilir, olabilirliğini verdi. Ancak buna rağmen de güzel bir sonuç olabileceğini de söyledi. Siz kendinize inanın yeter. E, artı desteği seçenler için de sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun diyorum. E, güzel mesajlar içeren kartlardı. Bu açılımı, e, daha doğrusu bu videoyu çekmeye vesile olan danışanlarıma da çok teşekkür ediyorum. Onlar bu fikri vermişti. Alıp kabul edene, sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.